MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman, MHP Bursa İl Başkanlığınca Kültürpark'taki bir çay bahçesinde düzenlenen bayramlaşma töreninde Dem Partili belediyelere kayyum atanmasını istedi. Büyükataman'ın açıklamaları şöyle: Dem Partili belediyelerin nereden talimat aldığının, belediye imkanlarını ve hazineden aktarılan paraları terör örgütüne peşkeş çektiğinin gün gibi ortada olduğunu belirten Büyükataman, kandan ve ihanetten beslenen PKK terör örgütünün siyasi ofisi tarafından kaynakları çalınan ve teröristlere aktarılan diğer belediyelerin de bir an evvel araştırılmasının ve kurtarılmasının şart olduğunu vurguladı. Kim siyaset maskesiyle terör örgütünün sözcülüğüne ve militanlığına soyunuyorsa namerttir. Zira sırtınızı dayadığınız terör örgütü PKK'nın mayası namertliktir. Devletimizin valisini alçakça tehdit edecek cüreti gösterenlerin sonu sırtını terör örgütüne yaslayanlarla aynı olacaktır. Öte yandan her fırsatta Atatürk'ün partisiyiz söyleminin arkasına saklanan CHP'nin Dem Partili belediyelere destek olması, bölücü söylemlere ve küstah tehditlere karşı sessiz kalması bir kez daha maskesini düşürmüş ve teröristlere olan gönül bağını ortaya çıkarmıştır. Sınırlarımızın içinde olduğu gibi hemen sınırımızın yanı başında Suriye topraklarında terör örgütünü meşrulaştırmak için sinsi bir plan devreye sokulmuştur dedi. MHP'nin bayramda bile DEM Parti'ye kayyum istemesi birçok kişi tarafından tepkiyle karşılandı. Ayrıca yorum kısmında sizler de görüşlerinizi belirtebilirsiniz.